Merhaba çocuklar. Sizleri çok özledim. Bugün sizlerle harika bir oyuncak yapacağız. Bakın. <laughs> Tadadadam. Evet, minik bir davul yapacağız. Bu davul için gerekli olan materyallerimiz çöp şiş, annelerinizin kavanoz kapağı ve ben buralara taş koydum ama sizler boncuk koyabilirsiniz. Çünkü boncukla daha rahat yapabilirsiniz. Ben evde boncuk bulamadım. O yüzden saksımın içindeki taşları yapıştırdım. Çocuklar, ben bunu silikon kullanarak yapıştırdım. Bakın buralarına. Ama sizler evde bant kullanarak yapıştırabilirsiniz ya da peligonla da yapıştırabilirsiniz. Ama eğer sağlam olmasın, daha uzun süre oynamak istiyorsanız eğer silikonla yapıştırabilirsiniz. Minik davulumuzu kullanalım mı şimdi? Bakın. <laughs> Nasıl sesler çıkartıyor görüyor musunuz? Yüzü çok komik görünüyor değil mi? O da bizim gibi çok gülüyor. <laughs> Ve çok neşeli. Bakın. Bu kolları nasıl hareket ediyor? Ben ellerimle bakın böyle böyle çeviriyorum onu. Elimle çevirdiğim zaman daha hızlı hareket ediyor. Gördünüz mü? Siz isterseniz kollarını biraz daha kısa tutabilirsiniz. O zaman daha çok ses çıkartacaktır. Ben biraz uzun tutmuşum. Görüyor musunuz? <laughs> Minik davulumuz hazır. Minik davulumuza bir el sallayın bakalım. Göreyim kocaman parmaklarınızı. Hoşçakalın. Minik davul, sen de el sallamak ister misin? Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz. <laughs> Minik davulumuza da hoşça kal dediğinize göre gidebiliriz. Hoşçakalın.